Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Tatlım benim. O okullar kapanınca söylenir. Şimdi okullar açıldı. Ha, öyle mi? Bunu da öğrenmiş oldum sonuçta. Evet arkadaşlar. Yeni eğitim ve öğretim yılına herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu arada ben de bu yıl 4. sınıfa geçtim. Neyse tatlım. Hadi gel, ben seni sınıfına bırakayım. Tamam. Kalem düştü ama neyse. Gel tatlım.